Cinali okula daima temiz geliyor. Her pazar günü tırnaklarını kesiyor ve yıkanıyor. Mendilini de annesine yıkatıp cebine koyuyor. Yakasını yıkatıp ütületiyor.
Küçük kara sinek Dozdoz, küçük kara sinek Dozdoz için çok sıcak bir havaydı. Tüle benzeyen minicik kanatlarını açıp uçmak bile istemiyordu.
Okumayı öğrendim. Sınıfta en güzel yer senin köşen Atatürk. Kalbimde en çok güzel yer senin yerin Atatürk.
Akşamları yemekten sonra oyunla okuma öğretmenin tombala kartlarını getirip evdekilere dağıtıyor. Oyunla okumanın taşlarını da torbaya koyup tombala oynuyorlardı. Cinali bu oyunu çok seviyordu.
Küçük Dozdoz'un canı oyun oynamak istiyordu. Çünkü o uyuşuk uyuşuk durmayı hiç sevmezdi. Kocaman gözlerini açarak etrafta onu öyle Girecek bir şeyler arardı. Evin kedisi Pamuk bile uyumak için sepetine girmişti.
Öğretmen Gülşen Hanım her gün birinci dersten önce temizlik yoklaması yapıyor.
Cin Ali her gün sabahleyin erkenden kalkıyor, elini yüzünü yıkıyor, okula götüreceği eşyalarını çantasına koyuyor.
Ali her gün sabahleyin erkenden kalkıyor, elini yüzünü yıkıyor, okula götüreceği eşyalarını çantasına koyuyor.
Her hafta cuma günleri beden eğitimi dersleri vardı. Bu dersi çok seviyorlardı. Bir cuma günü bahçeye beden eğitimine çıktı. Teneffüse çıkınca önce tuvalete gider, susamışsa suyunu içer. Geri kalan zamanda da bahçenin bir kenarında Arkadaşları ile birdir bir oyunu oynarlar. Zil çalınca oyunu bırakıp sınıflarına koşarlar.